Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e-futbola giriyoruz. Ben e-futbolu çok bilmediğim için yani arkadaşlarımı yedi üç falan yeniyorum. İşte hava at atıyorlar ben seni yenerim diye. Sonra da yedi tane atı susturuyorum. Rövanşa gel diyorlar, geliyorum. üç iki yenip gidiyorum. Yani böyleler. Şimdi bir hızlı maç oynayayım. Bir tur. Ben, ben galiba e-futbol videosu çekmedim. O yüzden çekiyorum. P U B G de çekmedim. P U B G'yi çekeceğim. Bak bu videom on beğeni alırsa P U B G'yi çekeceğim. on beğeni. Ben tümünü al. Ok geri. Z- zaten takımım bot. Bakın takımım bot. Görüyorsunuz. Ama cidden yani. Şimdi sözleşme falan var. Onlara bakacağım. İki tane. Ya şu reklam izleyin. Açılmıyor. yüz yetmiş T L'm vardı. Bütün param gitti zaten. O adaylı sözleşme. Tamam. O, ona göre. Heh, işte seçmeli sözleşme. Kimi seçsem? Aa, şu elini hazırda. Bir stoper çeksek mi? Lan. Şimdi, şimdi ben bunu nasıl alacağım ki hocam? Hani. Heh, ücretsiz. Hadi lan dur. Dur, Drogba çıkar mı? Böyle en sağda sarı ışıklar çıkması lazım. Evet, çıkmadı. Kesin bot bir şey gelecek. Kim lan bu? Sabitzer.
İyi lan, gene iyi. İyi. Ben bunun seviye antrenmanı yapayım. O, hocam biz her gün penaltı kullanacaktık hani. Onlar dedi ha, gol oldu. Bakın ben her zaman bir dakika. Ben her zaman sağa atıyorum böyle, bak sağ. Şuraya atıyorum. Her zaman da yiyor. Be beleşten şey alıyorum işte böyle. Ha hocam. on dört, on üç, on iki, on bir. sekiz, yedi, altı, beş, altıda kaldı lan. İleri tamam. Bu kadar dayım hocam. Tamam. Şurada şey varmış. Aldık. Şimdi yeni aldığımız şey onu seviye an, antrenmanı yapacağız. Hı. Şöyle. Ya seksen dört falan olur. O seksen beş oldu, iyi. Lan demek ki bin sekiz yüz dokuz oldu. Tamam. Burada iyi. Geri. Hocam hızlı maç. Peki bizimkiler var mı? O online'da olan yok. Şu A Y T B C K sınıf arkadaşım. Şu Neymar T R T K tanımazsınız zaten. Şu tablet aldığımda Kerem işte. Yıldız ailesi yazarsınız çıkıyor. Maç. Hı, hızlı maç. Maça git. Daha fazla, daha fazla, daha fazla, daha fazla, daha fazla, daha fazla, daha fazla. Saat bakın saat yirmi üç yirmi üç üç geçiyor. Yani net kasacak bu arada, net. Çünkü modem salonda, ben de o, odamdayım. Net kasacak. Ama bir şey olmaz. Ben her türlü yeneceğim için sıkıntı yok o yüzden.
Hadi bismillah. Damiro. Aa, bebeğiz coming. Helal. Evet. Maç başladı. Hadi hop. Ah. Gel lan buraya. Mbappe. E, Mbappe mi Van Dijk mı? Van Dijk. Oğlum ben orada olsam atardım. Hadi hop. Hop. Aa! Oğlum Mbappe. Oğlum fake at, atıyor lan. Hop. Hayır. Hadi lan. Hop. Gol. İşte bu. Kim la bu? Mbappe. Kylian Mbappe. Hmm, lan ne oldu lan? E kolay. Hop. Lan alamadım bir. Alsam gol. Bak. Aldığım an, anı. Neyse taç. Hop. Lan. Osimhen miydi? Kim ki la? Osimhen. Aa mal. Riska varsa. Riska varsa la basla. Aa. Hadi. Ha bas lan. Hadi. Ya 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 ya. Aldık hocam. Tayyip Tat. Allah bas. Oğlum bari sen al. Hadi. Uzaklaştır. Uzak yok lan. Bas bas. Tayyip Talha. Evet. Hadi lan. Hocam gol. Gol.
Hop boş kaleye. Çok güzel bir gol hocam. Kim attı lan onu? Göremedim. Görenler varsa yazsın. Hop. Hadi Osimhen. Ben, ben de Spiderman ama. Bak Osimhen Spiderman. Nasıl? Ben ben de Eymen'im lan. O o Osimhen'se ben de Eymen'im. Osimhen Eymen. Ha, iyi oldu. Uzaklaştır lan. Topa kaysam kırmızı kart desem. O, o. Aa, olmadı. Oradan kaç golü varsa öyle. Victor Osimhen. Hoppa. Ha. No no. Ah. Hadi lan. Hayır ya. Ya işte bu. İlk yarı bitti. Bebe is coming mi nedir? Takımın adına bak. İşte be bebe olduğu için. Hadi artık ya. Ne ne ayarmış. iki sıfır. Zaten çevirme imkanı yok. Şimdi o en iyi arkadaşa falan vermiştir. Lan. Hop. Bas lan. Lan. Aa. Bas. Bas. Oo. İşte bu. Oğlum. Ya şu Tayyip Talha Beş Be Beşiktaş'ta da bir şey aramıyor. Zaten. E-futbolda da. Hadi lan. Oğlum aşağıya. Hadi lan. Hop üçüncü gol. Aha. Neyse. İkisi var.
Ya ne neyse ben artık taç yaptım, avut yaptım, korner yaptım, hiçbir şeye üzülmeyeceğim. Çünkü yenemeyecek. Rafael. Şuradan alsam Yunus Akgün gibi gidebilir miyim diyecektim de yok. Lan o top. Hadi lan. Osimhen. Kimsin ki lan? Hocam faul hoca. Oha buradan bir çaksam. Hayır ya. Hadi lan. Yok yok çok attım. Çok attım. Ramezler. Hoppa. Lan. Oha. Aa! İki ekmek aldım eve gitti. Van Dijk. Van Dijk. Ya, yani gol olsa bile hiçbir şey olmayacaktı lan. Gol olsaydı bile hiç, hiçbir şey olmayacaktı. Hoppa. Ben oynamayayım. <laughs> Hadi. Dur dur lan. Hop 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 hoppa. Çalım atayım mı lan birine? Oğlum. <laughs> İşte bu. İşte bu. Goodbye Liver. <laughs> Evet. Görüşürüz man.